Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber rahatlatıcı video çekeceğiz. Bir dakika. Bir şeye bakacağım. Öyle. Tamam. Arkadaşlar şimdi rahatlatıcı videomuzda bize konuk olan kinetik kum var. Yani çoğu yerde satılıyor ve çok güzel. Arkadaşlar bakın şimdi yazı yazacağım. Bora yazalım. Ama yazılmıyor. Hemen eriyor çünkü. Şöyle şöyle şöyle. Oh. Mis gibi oluyor. Mis gibi oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın bakın. Uhu. Çok güzel. Gördüğünüz gibi. Şöyle şöyle. Hepsini bir araya topluyorum arkadaşlar. Arkadaşlar siz bıçakla çok oynamayın. Ben bu videoluk oynuyorum. Normalde hiç oynamıyorum. Allah. Hop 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 hop. Hadi arkadaşlar biraz pizzacı olma zamanı. Bu bizim hamurumuz olsun. Ama akmazsa güzel hamur olacak. Yuhu, hoppa. Oo, dönüyor. Dönüyor sayın arkadaşlar. Yuhu. Şak. Bakın gördüğünüz gibi hop. Hop. Arkadaşlar görüyorsunuz mu bilmiyorum ama bir bakayım. Görüyor musunuz? Tamam. Dink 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 dink. Hop. Hop. Arkadaşlar şimdi Türk bayrağı çizelim. Yeşil olduğuna bakmayın. Siz onu kırmızı görün. O tam bir kırmızıdır. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an bir şeyler yapıyorum ama zor kısma geldik. Şöyle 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 işte bir şeyler yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen bunu da şöyle yapalım.
Arkadaşlar ve başarılı bir ameliyat gerçekleşiyordu. Ayırma ve başarılı. Dın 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 dın. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Hop hop. Hadi git. Heh.